Ve İsmail Kartal yeni taktik formülü üzerinde çalışıyor. Buna göre 6 numara mevkisi iptal. Gündeme gelen bazı isimler ile mali konularda anlaşma sağlayamayan, bazı isimlerin ise orta sahaya seviye atlatamayacağını düşünen Fenerbahçe yönetimi 6 numara pozisyonu için elindeki futbolculardan yararlanmak zorunda kalacak. Sarı lacivertlilerin şu an için mevcut kadrosunda Miguel Crespo ve İsmail Yüksek 6 numara mevkisinde oynayabilen oyuncular. Fenerbahçe teknik heyeti ise yeni bir taktik çalışmasına başladı. Bazı mücadelelerde 6 numara yerine çift 8 numara formasyonu üzerinde çeşitli denemeler yapıldı. İsmail Kartal daha ofansif oynayacağı mücadelelerde bu taktiği uygulamanın planları üzerinde çalışıyor. Sercan Hamzaoğlu'nun özel haberine göre İsmail Kartal Miha Zajc'la özel bir görüşme yaptı. Kartal, Sloven oyuncuyu bazı maçlarda defansif orta saha olarak kullanmak istediğini iletti. Zajc da verebilecek her görevi layığıyla yapacağını hocasına söyledi. Eğer Zajc 6 numarada oynamayı da başarabilirse yeni Aurelio Fenerbahçe'ye katılmış olacaktır. Peki Fenerbahçelilerin elindeki 6 numaralı oyuncular nasıl katkı verdi? Ve para nazına çeken Crespo, daha çok 8 numara oynayan fakat ihtiyaç halinde ön libero'da da görev alabilen Miguel Crespo ise bu sezon 3 konferans elemesinde forma giydi. Şu an için tüm Fenerbahçelilerin istediği tek şey Crespo'nun prime haline geri dönmesi, İsmail Kartal'la birlikte oynadığı tüm maçlardaki güzel oyununu yeniden sergilemesi. İsmail Yüksek bu sezon oynanan bütün maçlarda Fenerbahçe'nin ön libero pozisyonunda görev aldı. Bu sezon 6 konferans ligi elemesi, 3 Süper Lig maçına çıkan ve toplam 727 dakika süre alabilen İsmail bir kez rakip fileleri havalandırırken bir defa da takım arkadaşlarına gol pası verdi.